Malikane bahçesi kaosu. Malikane bahçesinde gece karanlığı. Emirhan, Davut'u yere sermiş, dedektifiyle birlikte, karımı nerede saklıyorsun, köpek? Davut, yaralı halde öksürerek, o senin karın değil artık, Emirhan. Kaçtı senden. Emirhan, tekme atıyor, mobese görüntüleri her şeyi gösterdi, onu öldürmeye çalıştın. Hanzade, pencereden izliyor, Mihri'ye fısıldıyor, oğlum burada. Sırrı öğrenirse hepimiz biteriz. Mihri, soğuk, Davut halledecek, Hanzade Hanım. İçeride Azra, Defne ve Barış, gizli koridorda saklanıyor. Azra, kolyeyi sıkıca tutuyor, bu adam, korkutucu. Barış, Emirhan, kocan. Karanlık bir adam, Hanzade kadar zararlı. Mihri'nin kontrolü. Mihri, malikanenin güvenlik odasında kameraları izliyor, Emirhan'ın hareketlerini takip ediyor. Davut'u arıyor, yavrum, Emirhan'ı oyalayın. Azra burada, bitir onu. Davut, Emirhan'ın elinden kurtulup bahçeden kaçmaya çalışıyor, ama dedektif peşinde. Davut, Mihri'ye mesaj atıyor, bebeğim, zor durumdayım. Senin için her şeyi yaparım, ama yardım et. Mihri, suçluluk hissetmeden gülümsüyor, kendi başının çaresine bak. Hanzade, Mihri'ye dönüyor, bu kaos sırrımı açığa çıkaracak. Azra'yı bul, ortadan kaldır. Mihri, başını sallıyor, sende bir şeyler var demiştim, Defne. Ortaya çıkaracağım ve bitireceğim. Azra'nın hafıza parıltısı. Azra, Defne, Barış'la malikanenin bodrumuna iniyor, eski bir sandık buluyor. Önceki anahtar uyuyor, sandığı açıyor, içinde eski belgeler, Hanzade'nin aile sırrına dair notlar, bir cinayet, gizli bir miras. Azra, belgeleri okurken bulanık bir anı, kendi sesi, sırrı öğrendim, kaçmalıyım. Barış, bu Hanzade'nin sırrı. Sen geliniydin, kardeşin anlattı, bu karanlık aileden kaçıyordun. Azra, gözyaşları içinde, hatırlamıyorum, ama nefret ediyorum.
Tam o sırada Davut, bodrum kapısında beliriyor, bıçak elinde, senin kellen için iyi para verdiler, Azra. Azra, korkuyla geri çekiliyor, Barış araya giriyor, Davut'la boğuşuyor. Emirhan'ın yüzleşmesi. Emirhan, malikane kapısını zorlayıp içeri giriyor, Hanzade ile yüz yüze, anne, Azra'yı ver. Dedektifin mobese görüntülerini ele geçirdi. Davut'u tuttuğun adam o kızı binaya götürmüş, öldürmeye çalışmış. Hanzade, soğuk, oğlum, Azra ailemizi tehlikeye attı. Sırrı biliyordu. Emirhan, öfkeden titreyerek, o benim karım. En az senin kadar zararlıyım, unutma. Dedektif, Emirhan'a fısıldıyor, Davut kaçtı, bodruma indi.
Emirhan, silahını çekip bodruma yöneliyor, Hanzade'nin gözlerinde korku. Barış'ın kurtarışı. Bodrumda Davut, Barış'ı yaralıyor, Azra'ya yaklaşıyor, bu sonun. Azra, içgüdüyle bir kutu fırlatıp Davut'u sersemletiyor, Barış'la kaçıyor. Emirhan bodruma iniyor, Davut'u görüyor, yine mi sen? Karımı öldürmek için mi? Davut, zaafını düşünerek Mihri'yi ele vermemek için susuyor. Emirhan, Davut'u bağlamak üzereyken Mihri beliriyor, gizlice bir vuruşla Emirhan'ı bayıltıyor, hata yapma, Davut. Bitir işi. Ama Azra ve Barış üst kata kaçmış. Kapanış sahnesi, sırrın eşiği. Azra, Barış'la malikane çatısına çıkıyor, belgeleri cebinde. Azra, bu sırrı hatırlamalıyım. Hanzade, Mihri'ye, her şey karıştı, sırrım açığa çıkacak. Emirhan, bodrumda uyanıyor, öfkeli. Davut, Mihri'ye sarılıyor, bebeğim, kurtardın beni. Kamera, gizemli figürün sandıktan aldığı belgeyi okuduğu bir köşeye kayıyor figür, Hanzade'nin sırrını biliyor, Azra'ya doğru bakıyor. Kalp atışı sesi yükseliyor, herkesin yolları çatışırken ekran karanlıkta kayboluyor.